Bu yerde kızlarını sorakla ceryandır mısın da kalıp her kız şekilde tepsiyle kıldı ki sakçılar şu nöbetli tepsiyle kıldı ki ya da kızlarını her kız şekilde bu yerde... da elke hıhtay sakçılar işleyişini yakış gördük en bu yerde da tanışıp kildik hep bir kızlarcık o başka ki bu yerde da kızlarının ki en de elke tazlık uyu mu abaydın tazlık uyundan her bir kamerada işçi de kendine bu tazlık uyu o işte alttaki sekne koyup yola bir çilek var ki çilek mi kündü nöbetli şıkkılar bazıları öptük ya, bu çokça da kalmıyor. Yani ki bu ya erler kant koşmadan kariyeri bilmem, opjyonu sağ 15 kilo bir munche kirdi 15 minut ya bak, falan ama yüzdeyde a bir minut ki gündüz aşımış şu bırttalar, mumu bırttalar, başlıyormuşoğlu, musinchilik, icinçilik, mus saat, mus dakika da muqaddar icinç, acaba bu atıdo, kızlarımız, aylarımız, eyaletlerde, derslerde bu ne atıdo, kurnamatıdo, atağınla balarını ayarlamatıdo, erler aylarını aşla ayarlamatıdo, mı ballar ballarımız ama ballar kampları var. Yesli kampları var. Şu ballarımız bu kancalık dağlık vatı ve kaldı.